Tabii ki buraya uğramadan gitmem düşünülemezdi. Duvarda mug'ları görüyorsunuz. Ben ikinci kattan başladım. Aşağısı çok kalabalıktı. Videoyu çekemezdim. Hemen burada yastıklar var. İkinci kat komple zaten merchandising ve şeker dünyasının olduğu bir alan. Ve şu an tam o şekerlerin olduğu bölgeye gidiyorum. 9.49. Mağazanın geneli böyle. Orta geniş bir alan var. Asıl alan birazdan başlayacak zaten. Şimdi bu tarafa gidiyorum. Evet. Renk renk paketler yapılmış. Bu tarafta isterseniz kendi seçkinizi oluşturabiliyorsunuz. Ve renk dünyasını görüyorsunuz. Tamamen görsel mağazacılığa uyarak yapmışlar her tarafı. Gayet çok keyifli. Bu kadar çok kalabalık. Ben birazdan şimdi sizlere aşağıya ineceğim. Şurada da farklı bir koleksiyon var. Aşağının daha keyifli olduğunu gördüm. Aşağısı sırf ürün dolu. Çünkü baya baya sadece dertleri şeker satmak değil, buradaki ürünleri de insanlara empoze etmeye çalışmışlar. Ben Londra'dakini de gezmiştim. Londra'dakini daha çok beğenmiştim, açıkça söyleyebilirim. Şimdi aşağı iniyoruz. Buralarda burada anneler günü için bir şey yapmışlar. Keyifli. Şimdi aşağı iniyoruz. Aşağıyı daha çok seveceksiniz. Genel her yer ürün kaynıyor. Renk hikayeleri. Evet, bu duvardan başlıyor. Ben bu duvarlara bayılmıştım. İşte turuncular, maviler, yeşiller, kahverengiler, kırmızılar, morlar, yeşiller. Ve böyle devam ediyor. Şimdi bu duvarda sarısı var. Genel anlamda. Yeşiller, morlar ve şu mağazanın giriş masasını göstereceğim. Daha giriş masasını göstermeden tabii ki ürünlere daldım. Evet, burası giriş masası. Anneler Günü için hazırlık yapıyorlar. Happy Mother's Day diye koymuş. Amerika'da farklı kutlanıyor. Yanılmıyorsam da İngiltere'deydi. Çok emin değilim şu anda. Görüyorsunuz ilk katta hemen hemen çok şeker yok gibi. Direkt ürünler var. Ürünlere baktırıp çorapları, aksesuarları, tabii ki popcornlar.
And I've had that for years, that water bottle.
Kırtasiye ürünleri. İşte marka böyle bir şey arkadaşlar. Çılgınlık anahtarlıkları ve valiz etiketleri. Yavaş yavaş mağazadan çıkıyorum. Dediğim gibi Londra'daki daha heyecanlı gelmişti bana. Buradaki heykel de aman aman çok büyük, büyük değil. Şu son kez göstereyim. Başka mağazada görüşmek üzere.